Bilir misiniz tavus kuşunu? O renk cümbüşüyle aklını alır akılsızın. Yılanı dahi yoldan çıkaran o. Nasıl mı? Bu iblis cennetten kovulan da kafaya taktı. Gece demez, gündüz demez Adem'e ne hile yapacağını düşünürdü. Bir gün bir de baktım cennetin kapısında tavus ile yılan çıkmaktalar. Hemen usulca sokuluverdi yanlarına. Onlara siz cennetten kovulacaksınız. Adem de kovulacak. Beni cennete girdirirseniz ben ona kolayını öğretirim. Siz de Adem de cennetten kovulmazsınız diye yemin etti. Tavus ve yılan istişare ettiler. Söylediklerine inanırız ama seni içeri nasıl sokacağız? Düşündük, taşındık, onu bilemedik. Hemen bir sihir yaptı iblis ve bir inci tanesine dönüşüverdi. İblisin bir sihir ile mücevhere dönüştüğünü gören tavus kuşu inci tanesini ağzına aldı. Tavus tuttu onu Hazreti Havva anamıza getirdi. İblis hemen başka bir sihir ile insan suretine geçmiş idi. Geçiverdi Havva anamızın karşısına. Ey Havva dedi, eğer ki bu ağaçtan yemezseniz cennetten kovulacaksınız. Yasaktır dedi Havva ana. İblis bu. Yemezsen sen de Adem de cennetten kovulacaksınız. Havva anamızı kandırmayı başardı. Havva anamız da o ağaçtan yedi. Sonra vardı Adem'in yanına. Ey Adem dedi, ben o yasaklı ağaçtan yedim. Eyvah dedi. Birden bir üzüntüye gark oldu Hazreti Adem. Havva cennetten kovulacak. Ben de ondan uzak kalacağım diye o da vardı yedi. Böylece tavus, Adem, Havva, yılan hepsi cennetten kovulup işte bu iki kapılı aha geldiler.